Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber LOL bebeklerin değişim videosunu çekeceğim. Yani renginin değişmesi. O zaman oyalanmadan başlıyorum çünkü suyumuz ısınabilir. Suyumuz şu an çok soğuk. Göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi işin... <laughs> Evet arkadaşlar. O zaman hemen başlıyorum. Kullanacağımız eşyalarımız, oyuncaklarımız da buradalar. O zaman ben ilk Eylül'den başlayacağım. Bu Eylül'ü favori oyuncaklarım videosunu tanıtmıştım. O zaman ben buzlu suyumu sokuyorum. Soktum. Ay çok soğuk, dokunamıyorum. Ay çok soğuk. Şu şekilde. Dur şöyle biraz yakınlaştırayım. Ya hani vücudu biraz daha koyulaştı. Güzel, sevdim. <laughs> Ama ben daha çok saçlarının değişmesini isterim. Saçlarında bir değişiklik olmuyor. O zaman sıradaki LOL bebeğe ya da eşyaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıradaki de şöyle bir çanta. Bu çanta neresi değiştiriyor diyebilirsin ama şimdi göreceksiniz. Heh, oldu. Şuna bakın. Orijinal rengini gösteriyorum. Orijinal rengine dönmüyor. Bu kolayca renk değiştiriyor yani. Buzlu suya sokmanıza gerek yok. Bunun doğal rengi bembeyaz diye düşünün. Öyle. Böyle sarı oluyor. Çok güzel. Bu en çok sevdiklerimden biri. O zaman sıradaki oyuncağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki oyuncağımız Eylül. Orijinal hali şu şekilde. Şimdi buzlu suyumuza sokuyorum. Bu arada su aşırı soğuk. Benim elim üşüyor. 4 tane buz koydum. Bir de soğuk su. Şöyle çizgileri var. Kilodundan turuncu çizgiler çıkıyor diyeyim. Şöyle, ay çok soğuk ama. Bunun değişimini pek sevmedim. Diğerleri kadar belirgin değil ama güzel. Şimdi asıl bombalara geçiyoruz. Şimdi ilk göstereceğim şu. Bibi'nin peti, adı galiba Kitty'ydi. Şu şekilde, orijinali şu şekilde. Şimdi bu suyumuza sokuyorum. Ay çok soğuk yani. Ah oldu. Görüyorsunuz, bu yoktu orijinal halinde.
Bir daha. Ama asıl bomba sonda. Bu şekilde. Yıldızlar çıkıyor ama yıldızlar çok belirgin değil. Onun dışında bir değişiklik yok. O zaman sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki de BB. Bunu, yani bunların hepsini favori oyuncaklarımı zaten tanıtmıştım. Bu da BB. Soktum. <laughs> Oh, çok güzel ya. Vallahi büyük oyuncaklar bir başka oluyor. Ben söyleyeyim, büyük lol bebekler. Şuna bakın. Kamerada aşırı, yani kamerada çok belirgin değil ya. Çok güzel değil mi? Bikinisi oluyor. Görüyorsunuz. Bu en çok sevdiklerimden. Yüzünde herhangi bir değişiklik yok. Sadece moyosu oluyor. Bir de bacağında korsanlı bir dövme var. Onun dışında çok güzel. Orijinal haline döndürmeye çalışacağım. Çok dönmedi çünkü gerçekten su çok soğuk. O zaman asıl bombaya gösteriyorum. Çilek. Çilek asıl bombamız. Çilek asıl bombamız yani kardeş. Şöyle saçlarını ıslatmak istemiyorum arkadaşlar ama ıslandı zaten. Ben saçlarını ıslatmadan bunu bir sokayım. Of, şuna bakın. Şuna bakın. Orijinal halini hatırlıyorsunuz değil mi? Ben göstermiştim. Şuna bakın yani. Çok iyi değil mi? Ben çok seviyorum. Şöyle şöyle şeylerini falan yapalım. Bu şekilde. Aşırı derecede iyi bence. Ben aşırı sevdim bunu. Çilek bence en güzeli. Sizce en güzeli hangisi? Arkadaşlar normalde ben bu videoyu favori oyuncaklarıma 50 like gelirse ya da 20 like ya da 10 like falan gelirse çıkacaktım ama gelmedi. Ama 6 kişi like atmış, onları <laughs> kırayım dedim ve çektim. Ben çok güzel oldu.